UEFA Avrupa Ligi'nde Twente ile deplasmanda ayın otuzunda önemli bir karşılaşmaya çıkacak. Alacağı puan veya puanlar Beşiktaş UEFA Avrupa Ligi'nde yoluna emin adımlarla yürümesi açısından çok önemli. Solskjaer'in Avrupa'daki ikinci sınavı olacak bu karşılaşma. Rakip Hollanda futbolunun ekol ekiplerinden bir tanesi. Tabii ki bu karşılaşma Beşiktaş için e, hayalleri bakımından çok önemli. Lige de psikolojik olarak etkisi ve takım için moral motivasyon açısından çok önemli olacak bir karşılaşma. Deplasmanda Beşiktaş tahmin ediyorum yine e, dörtlü e, savunmaya daha çok gayret ederek oynayacak. Tabii çıkışlarda geçişi özellikle ofansta güçlü e, oyunu seven bir Solskjaer var Beşiktaş'ta baktığımız zaman. O karşılaşmaya kadar takımın üst düzey form durumunu da daha üstlere çekecektir diye tahmin ediyorum. Rakip de Yanes Tahe, e, Yanes e, Taha sakatlığı durumu var. Lammers'in sakatlığı durumu var, forvet oyuncusu. Hilgers de sakat. Bu oyuncuların e, takımda olmayacağını e, farz ediyorum ama Lammers e, iyileşim gösterirse takımda olur diye düşünüyorum. O, önemli isimler var. Kanatta Viap, e, Wolfswinkel kanat oyuncusu, Stein e, forvette tepede oynayan oyuncuları. Kanat bekleri de Van Rooij, e, iki, e, iki tarafta da diğer ismi de gene çok değerli bir kanat oyuncusu. Olympiakos karşılaşmasında sıfır sıfır bir berabere kaldılar deplasmanda son oynadıkları karşılaşmayı da. Onun öncesinde de Malmö'yü deplasmanda üç iki yenen dört iki üç bir düzenine sadık kalan bir ekip dörtlü savunmayı tercih ediyor. Önlerinde iki ön liberoyla e, üçüncü bölgede e, tek forvet ve üçlü e, kanatlar ve ortada oyuncuyla dört iki üç bir taktiğini sahaya yansıtmaya çalışan klasik Hollanda futbolunun Joseph Oosting Hollandalı çalıştırıcısı. Bu karşılaşma Beşiktaş'a hem varoluş hem de ligde de moral motivasyon açısından önem arz edecek bir karşılaşma. Bu arada Solskjaer'le de ilgili bir iki e, bilgi vermek istiyorum. Oyuncularıyla son derece e, sıcak ilişkiler kurmaya çalışan bir teknik direktör Beşiktaş'ta. Oyuncularla özellikle isimleriyle e, hitap etmeye çalışıyor. Oyuncuların yakın davranarak oyuncuların psikolojik motivasyonunu, mental e, e, duruşlarını, e, kapasitelerini verimli hale getirmek için e, birçok e, psikolojik e, yaklaşımlarda bulunuyor. Birlikte yemekler yiyor, gülüp oyunculara espriler yaparak onlarla isimleriyle e, hitap ederek e, el